Merhaba, ben psikolog Cerem Sancaklı. Bugün meslektaşım Okan Karakuş'la birlikte sizlere koronavirüsünün psikolojik etkilerinden ve bu etkilerle nasıl başa çıkacağımızdan bahsedeceğiz. Ülkemiz ve dünyamız adına zorlu süreçlerden geçiyoruz. Hepimiz işimize, okulumuza giderken birden home office çalışmaya, eğitimi uzaktan eğitim şeklinde sürdürmeye başladık ve bu sürecin ne kadar devam edeceğini de bilmiyoruz. İnsan zihni bilinmeyen durumları sevmez. Böyle durumlara kaygı ya da korku duygusuyla tepki verir. Eğer bu süreçte korku ya da kaygı duygusuna kapılıyorsanız bu duyguların olağan ve normal olduğunu kabul edin. Bu duygularla başa çıkmanın temel prensibi bu duyguların varlığını kabul etmektir. Her ne kadar insanlar stres, kaygı duygularına olumsuz duygular gibi baksa da aslında bu duygular bizi motive eden, harekete geçiren duygulardır. İnsanlar bu süreçte bu virüs hakkında bilgi edinmeye, doğru davranışlar sergilemek için araştırmalar yapmaya başladılar. Bu davranışları tetikleyen şey aslında hissettikleri kaygı ve korku duygusu olmuştur. Ancak bu duygular ideal seviyede kalmadığında insan yaşamının işlevselliğini bozmaktadır. Peki ama bunu nasıl ideal seviyede tutacağız? Öncelikle bu konuda doğru bilgilere ulaşabilmek çok önemli. Hepimiz aktif sosyal medya kullanıcısıyız. Bilgilerin büyük bir çoğunluğuna da sosyal medya aracılığıyla ulaşıyoruz. Ancak bu süreçte sürekli sosyal medyada aktif olmak, her bilgi kaynağından bilgi edinmeye çalışmak bizlerde bilgi kirliliği ve kaygı duygusunu yaratacak. Bu yüzden kendinize güvenilir kaynaklar belirlemek ve bu güvenilir kaynakları da belirli aralıklarla takip etmek aslında bu süreçte yapılabilecek en sağlıklı davranış olacak. Elbette ki çocuklarımız da aktif olarak sosyal medyayı kullanmakta. Bu durumda böyle bir dönemde çocukların sosyal medya kullanımlarını çok daha sık denetlemek gerekmektedir. Çünkü bazen çocuklar hangi kaynağın güvenilir, hangi kaynağın güvenilmez olduğunu ayırt edemeyebiliyorlar. Ayrıca bu süreçte çocuklarımıza hijyen, temastan kaçınma gibi konularda da doğru bilgiler vermemiz gerekmekte. Küçük çocuklar özellikle bu temastan kaçınma durumunu anlayamayabiliyorlar. Böyle durumlarda çocuklara doğru bilgiler, şarkılar ya da oyunlar eşliğinde de ulaştırılabilir. Peki bunu nasıl yapacağız? Örneğin evdeki sevdiği bir oyuncakla bunu oyunlaştırarak anlatabiliriz. Çocuklar bazen durumun ana kahramanı olduklarına çok daha yoğun kaygı hissedebiliyorlar. Bu yüzden o oyuncağı ana kahraman haline getirip o oyuncağın ellerini yıkayabilirsiniz. Doğru el yıkama yöntemlerini öğretebilirsiniz. Hem çocuk öğrenmiş olur hem de kaygıyı hissetmemiş oluyor çok yüksek düzeylerde.
Ayrıca bu dönemde eğer siz sürekli gündeminizde bu virüsü tutarsanız çocuğun da zihninde sürekli bu gündem dönmeye devam edecek. Yani çocuklar ebeveynlerinin kaygıyı kontrol etme, kaygıyı yönetme biçimlerini aslında içselleştiriyorlar. Bunları takip ediyorlar. O yüzden elbette ki gündeminizde bu virüs olacak ancak sürekli olarak bundan bahsetmemek, sürekli haber kaynaklarını takip etmemek, çocuğun yanında sürekli olarak bu konudan bahsetmemek aslında bizim için oldukça önemli. Mutlaka gündeminizde başka konulara da, örneğin okuduğu kitap, birlikte yaptığınız bir etkinlik olabilir. Bunlara da yer vermek aslında bizim için oldukça önemli. Bu dönemde iletişim her zaman önemli ama bu dönemde çok daha yüksek bir önem kazanmaya başladı. Çünkü dışarı çıkamıyoruz, mümkün mertebe dış dünyadan uzak yaşamaya çalışıyoruz virüsün yayılmaması adına. Bu yüzden iletişimi çok doğru kullanmak gerekiyor. Özellikle duyguları ben burada çok önemsiyorum. Çocuklara mutlaka duygularını açabilecekleri ortamlar yaratmak lazım. Bazı çocuklar duygularını anlatmakta zorluk çekebilir. Böyle durumlarda siz ebeveyn olarak kendi duygularınızı açarak çocuklarınızı cesaretlendirebilirsiniz. Burada sadece duyguyu açmak önemli değil. Duygunun yanında bu duyguyla nasıl başa çıktığınızı da anlatmanız gerekiyor. Örneğin işte oğlum Ahmet, bu dönem bu yaşanan olaylar beni kaygılandırıyor. İşte daha fazla ellerimi yıkayarak, kendi işlerime adapte olarak, ev işleri yaparak ya da kitap okuyarak ben bu duygumla başa çıkabiliyorum şeklinde yaptığınız açıklamalarda çocuk hem duyguyu anlatmanın normal olan bir şey olduğunu fark edecek hem de bu duyguyla nasıl başa çıkabileceği yolunda, nasıl başa çıkabileceği açısından da sizlerden yardım almış olacak.